Kuantum mekaniği veya kuantum fiziği atom altı parçacıkları inceleyen bilim dalıdır. Bu parçacıklara kuanta adı verilir. Elektron, foton, kuark gibi parçacıklar kuantalara örnektir. Nicel mekaniği veya dalga mekaniği adlarıyla da anılır. Kuantum mekaniği moleküllerin, atomların ve bunları meydana getiren elektron, proton, nötron, kuark, gluon gibi parçacıkların özelliklerini açıklamaya çalışır. Çalışma alanı parçacıkların birbirleriyle ve ışık, X ışını, gama ışını gibi elektromanyetik radyasyonlarla olan etkileşimlerini kapsar. Klasik mekanik, kuantum mekaniği ve kuantum mekaniğinin matematiği. Klasik mekanik, nesnelerin konum ve momentumları bilgilerini kullanarak çeşitli kuvvet alanları altında nasıl hareket etmeleri gerektiğini bulmaya çalışır. Kökleri çok eskiye dayansa da başlangıcının Newton'un prensip yasa olduğunu kabul etmek yanlış olmaz. Daha sonra istatistiksel mekanik ve klasik elektromanyetik, teoride klasik mekaniğe katılabilir gibi birçok ad tarafından çok çeşitli bakış açıları geliştirilmiş ve birçok alanda başarılı şekilde uygulanmıştır. Klasik mekaniğin tamamlanmasının Einstein'ın görelilik kuramları ile gerçekleştiğini söylemek yanlış olur. Klasik mekanik çok başarılı olmasına karşın bin sekiz yüzlü yılların sonlarına doğru siyah cisim ışıması, tayf çizgileri, fotoelektrik etki gibi bir takım olayları açıklamada yetersiz kalmıştır. Açıklamaların yanlışlığı bilim adamlarının yetersizliğinden değil, aksine klasik mekaniğin yetersizliğinden kaynaklanıyordu. Klasik mekanikteki sorunun ne olduğunu anlatmak aşırı teknik kaçacaktır. Ancak en yalın halde klasik mekanik evreni sürekli olarak modeller ve bu yaklaşım kendi içinde tutarlı değildir. Kuantum mekaniği temelinde bir olasılık teorisidir. Dalga fonksiyonu içinde sistemin bütün olası durumlarını barındırır. Siz soruyu sorduğunuzda size en olası cevabı verir. Ancak soru sorma işlemi dalga fonksiyonunu dağıtır ve siz bir daha sorduğunuz zaman artık başka bir cevap alırsınız. Bunun yanı sıra kuantum mekaniği yapısı ötürü belirsizlikler barındırır. Bu belirsizlikler bazı gözlemlenebilir olanı ne kadar iyi bilirseniz diğer bazıları hakkında o kadar az şey bileceğinizi söyler. Örneğin konum ve momentum böyle bir çift oluşturur. Birini ne kadar iyi bilirseniz diğeri hakkında o kadar az bilginiz olur. Bu Heisenberg belirsizlik ilkesi olarak bilinir. Kuantum kuramı ise olayı bambaşka bir şekilde ele alır. Parçacıklar artık doğrudan üç konum ve üç momentumla tanımlanmak yerine bir dalga fonksiyonu ile tanımlanırlar. Bu dalga fonksiyonu parçacığın bütün bilgisini içinde barındırır ve dalga fonksiyonuna uygun sorular sorularak gerekli bilgi alınır. Örneğin konum bilgisi için dalga fonksiyonuna parçacık nerede sorusunu sorarsanız o size parçacığın soruyu sorduğunuz anda nerede olabileceğini söyler. Buradaki kritik nokta olabilirliktir. Bu dalga fonksiyonunun bir de olasılık fonksiyonu olarak anılmasına neden olmaktadır. Daha sonra bu olasılıksal durumu bilinçli olup olmama durumuna bağlayan Kopenhag yorumu ortaya atılmıştır.
Kuantum mekaniği tarihi gelişimi boyunca birçok sınavdan alnının akıyla çıkmayı başarmıştır. Olguları büyük bir doğrulukla açıklaması, yeni olgulara ışık tutması bir teoriden beklenen özelliklerdir ve kuantum mekaniği bu işi gerçekten oldukça iyi başarmıştır. Kuantum fikirleri üzerine gelişen kuantum elektrodinamiği ve kuantum renk dinamiği bugüne kadarki hiçbir teorinin ulaşamadığı hassasiyetlerde sonuçlar vermektedir. Ne var ki geçtiğimiz yüzyılın çok büyük iki teorik açılımı birbiriyle uyuşmamaktadır. Doğada bilinen dört kuvvetten üçü elektromanyetizma, zayıf ve güçlü kuvvetler kuantum kuramları ile ele alınabilirken kütle çekimin henüz tutarlı bir kuantum kuramı bulunamamıştır. Her ne kadar sicim kuramları kuantum kütle çekimi aday gibi görünse de çözülmesi gereken çok büyük sorunlar halen bulunmaktadır. Günümüzde yaygın kanı kuantum ve kütle çekimin üstünde doğrusal olmayan daha genel bir kuramın yer aldığı.